Merhabalar, Nuran'la Leziz Yemekler kanalımda bugün sizlerle muhallebili kadayıf tatlısı yapacağız. Bunun için öncelikle ben kadayıfını yapmakla başlayacağım. Bu yüzden önceden ben künefe yapmıştım ve kadayıfı yağlayıp bu şekilde buzluğa atmıştım kalanını. Böyle ince ince yaptığım ve yağladığım kadayıfımızı. Bir bardak kadar gelir ya da 1,5 bardak kadar gelir. Kadayıfımızı koyuyoruz tavamıza. Altını açıyoruz. Ben önceden yağladığım için ben yağ koymaya gerek duymuyorum. Ama yağlamayanlar yağ koyarlarsa daha güzel bir sonuç alırlar. Çıtır çıtır olur. Benimki yağlanmış kadayıf ve bunu iyice kavuruyorum. Birbirine kıtır kıtır değmeyecek şekilde, kızaracak şekilde olana kadar. Evet, bu şekilde kadayıflarımızı sürekli karıştırarak yanmamasını, güzel kızarmasını sağlayabilirsiniz. Evet, hala bu çıtır çıtır sesler eşliğinde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş renk değiştirmeye başlıyor. Sertleşmeye başladı kadayıflarımız. Yanmaması için sürekli karıştırın. Evet, şimdi kadayıfımız yanmadan rengi değişti, gördüğünüz gibi kırmızı bir renk almaya başladı. Şöyle bir iki dakika daha karıştırıp, evet, rengi değişti. Şimdi şekerimizi ekliyoruz. Şurada 3 kaşık şekerimiz, yemek kaşığıyla 3 kaşık şekerimizi ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu karamelize olmasını sağlıyor ve daha böyle kıtır kıtır lezzetinin artmasını kadayıflarımızın kolaylaştırıyor. Ve şekerlerimiz yine eriyene kadar karıştırıyoruz biraz. Evet, şekerlerimiz de karamelize olduktan sonra şimdi çekilmiş bir bardak cevizimiz var. Böyle şöyle göstereyim ben. Bunu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Altını kapatıp kenara alıyoruz ve bunun soğumasını bekliyoruz. Biz de bu arada muhallebimizi yapabiliriz. Evet, şimdi tenceremize ben 1 litre sütümü aldım. 1 litre sütüm için öncelikle bir bardak un koyuyorum. Böyle su bardağıyla bir bardak unumuzu koyuyorum. Telimle bir taraftan çırpıyoruz böyle. Sonra aynı bardak ölçüsüyle bir bardak da şeker ekliyoruz. Böyle. Hala çırpmaya devam ediyoruz. Ve bu şekilde kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Evet, muhallebimizi karıştırmaya hala devam ediyoruz kaynayana kadar bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaşmakta. Koyulaşmaya başlayınca hemen bir kaşık tereyağımızı ekliyoruz içine. Ve karıştırmaya devam ediyoruz tereyağımız eriyene kadar. Tereyağımızı da muhallebimize parlaklık versin diye katıyoruz. Evet, şimdi muhallebimiz gördüğünüz gibi koyulaştı. Koyulaşan muhallebimizin altını kapattık ve pudra şekeri döküyoruz. Bir paket. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, muhallebimiz olduktan sonra böyle bir tepsiye alıyoruz. İçine biraz su damlatıyoruz ki altı muhallebi yapışmasın diye. Bunun yapmış olduğumuz kadayıf harcının yarısını altına döküyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Her tarafa gelecek şekilde yayıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz muhallebimizi her yere gelecek şekilde döküyoruz. Evet, şimdi muhallebimizi döktükten sonra şöyle bir sallıyoruz. Muhallebimiz bir 10-15 dakika soğuduktan sonra da kalan karışımımızı, kadayıf karışımımızı üzerine döküyoruz. Üzerine döktükten sonra ne yapmamız gerektiğini size anlatacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi muhallebimiz soğudu ve üzerine yapmış olduğum kadayıfını şöyle her yere gelecek şekilde yayıyoruz. Bakın. Gerçekten denemeniz lazım. Çok enfes bir tatlı. Bayılacaksınız. Şimdiye kadar gerçekten yiyen bütün tanıdıklarım çok çok beğendiler. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, muhallebili kadayıf tatlımızı burada sonlandırdık. Böyle çok güzel bir tatlımız oldu. Bunu ben şimdi bugün yemiyoruz. Bir gün dolapta bekletiyorum. Soğuyor ve yarın yiyeceğiz. Tabii ki bizimkilere göstermeden saklayabilirsem. <laughs> Ve çok güzel bir tatlı. Gerçekten deneyin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.